Dur kanka bir konuşayım da bir sürü kişi soruyor, sormasınlar o yüzden sonra D M atalım belki. Şimdi arkadaşlar zaten ben tweet attım. Dedim ki açıklama yayın değildir. T R sunucusu ranked kasacağım dedim. Bir. Herkes gelip soruyor çünkü herkes Twitter'dan takip etmediği için bilmiyor. O yüzden söyleyeyim. Tweet ne Ferit'in? Valorant takımımızın son durumu hakkında bilgilendirme demiş. Tamam mı? Takım sahibimiz. Tamam mı? Demiş ki takım şu an düzenlenme aşamasında. Her gün birden fazla oyuncu deneniyor. Yakın zamanda güzel haberler gelecek. Gelişmelerden haber etmeye devam edeceğim. Şimdi ben neyim? Takım oyuncusuyum kardeşim. Ben ne açıklayabilirim? Benden ne açıklaması bekliyorsun yani? Benim öyle bir yetkim, öyle bir hakkım mı var? Bir şeyin bir şeye açıklanmış olsa burada takım sahibi var. Buraya yazardı ki bu gitti, şu gitti, şu geldi. Adam demiş ki her gün birden fazla oyuncu deneniyor. Şu an bir şeyler deniyoruz demiş. En iyi ne olacaksa o olacak demiş yani. En iyi ne de karar kılırsak onda sonuca varacağız. Şu an demek ki bir sonuca varılmamış takımla alakalı. Ki varılsa bunu açıklayacak merci ben değilim. Bunu açıklayacak merci takım sahibi. Bana bir şey sormayın. Şu anda yayın yapıp oyunumu oynayacağım. Berke ile e, maç atacağız. Tamam mı abi? Şey yapmayayım. Daha da sormayın yani. Yani yetkim olsa <laughs> söyleyeyim bir şey yani. Benlik bir şey yok. Bir şey, bir şey bile belli değil yani. Bir şey belli olduğunda söylenir zaten. Bu kadar. Rus niye göz attı? Herkes bir şey atıyor ki zaten. Yani hani maksat işte ortalık şey oluyor abi, Twitter'da makara tukara dönüyor. Herkes bir şey ifade atıyor işte. Sarpazzo beş de atmış. Kanka takımda oyuncu değişikliği mi olacak? <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Bunlar yani şunu okuyup bunu atıyorsun. Takımda oyuncu değişikliği mi olacak diyorsun kardeşim. Her gün birden fazla oyuncu takımda şu an düzenleme aşamasında. Birden fazla oyuncu deniyor diyorsa demek ki değişiklik olacak anlamına geliyor bu. Yani okuduğunu da mı anlamıyorsunuz? Anlamıyorum ki ben yani. Aynen takıma Punky giriyor. Aslan yerine Phoenix oynayacak arkadaşlar.
Açılmadı.
Uğur da oynar bu arada. Ya, şakası.
Selamünaleyküm. iki D uşuk.
Gambit yendi kanks.
Aslan.
Gambit ne yendi lan?
Yayın açık. Yusuf duyuyor musun?
Açık tamam kanka.
Tamam.
Sıkıntı yok. Oğlum.
Aslan sana söz vermiş galiba ama on iki bir demişsin galiba.
Yo yo siz oynayın kanka, ben o yüzden gelmedim. <clears throat> Ne yapıyorsunuz diye bir selam vermeye geldim.
Evet tamam. Tamam ayıp olmasın dedim sana.
Lan yok oğlum, ne ayıbı. Ayıbın yolu kayıp kanks.
Helal lan Yusuf kankasım. Gel lan.
Dobi gel başı kes.
Tamam jet operatör oynayacağım diyor.
Aa, grup uygun değil diyor.
Aslan... Aa rankım yok. Yusuf rankın var mı senin?
Nasıl rankın yok oğlum, sen mal mısın?
Yayın açık.
Benim rankım var.
Yusuf duyuyor musun?
Benim hesabı vereyim.
Hahaha s**tir ya.
What the funny right bro.
<laughs>
Ya ben de sekiz yüz altmış sekiz yazıyor.
Dalga mı geçiyorsun canım? <laughs> Dalga mı geçiyorsun canım?
Hayda.
Semih bir maç bir solo. Hızlı.
Ben de Brez'e gireyim o zaman bir maç ya.
Tamam. Tamam bir maç sola giriyorum kankasım. Seriye.
Ben de Brez'e giriyorum bir maç.
Bir spor yaptım. Geldim kanka. Bir baktım oksijen win. Helal olsun.
Yemeyiz. Bir tane daha yenerseler. Liquid yenerseler gidiyorlar.
Yenerler kanka.
Oğlum Gambit yendi ilk maçı diyorum. Siz ne anlatıyorsunuz kanks, manks, chunks?
Gambit.
Interesting person game diyorum yani bu oyunu.
Gambit nasıl yendi oğlum? F P X'i mi yendi?
Gambit F X yendi.
Gam şeyde yendi.
Siktir lan.
Icebox'ta yendi valla. Şakasız yendi.
Gambit iki map'i de yendi mi yani şimdi kanka? Çıktı mı?
<clears throat> Çıktı. Hayır hayır, bir tane daha var oğlum, dur. bir sıfır ilk maç.
Aa, şoklarımdayım oğlum.
Seyirciler.
Ben şok, beni iptal moruk. Şakası.
Şakacı çocuk seni ya.
Şakacı çocuk.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Oksijen İzlanda'da. Lezal.
İnşallah kanks.
Yani Guild yendikten sonra Liquid yenebilir abi. Niye olmasın? Why not?
Guild yendiyse Liquid'i her türlü yenecek. İnanıyorum ben. Çünkü Liquid bence Guild'e göre bir tık weak. Ama I don't know.
Kanka Liquid de yendi, şimdi de şeye yendi yani.
Belli olmaz.
Kimi yendi?
Kanka şimdi Scream'in önünü tutamazsak makarna <laughs> olabilir şakasız. Scream gazabı görünebilir şakasız no joke.
Bir Scream soru işareti yani takıma. Hey hey hey, what's up man? Hey bro, how doing today?
Hani oğlum Brezilya maç mı?
Ya sus s**erim şimdi seni.
T R değilmiş oğlum ya. Lan araya sen misin lan? Gelsin oğlum odaya. Oğlum Eray geldi, şansa bak. <laughs> Kanka rankın çok yüksek görünmüyordur ya.
One C long.
Bomb down.
A'da düştü.
Hey side. Nice Sky, nice bro. Deryan.
Hey, take bro.
Sage, good job bro.
Thank you.
Double door öne.
Ben de çıktım kanka, gelirim ilerleyen saatlerde seni.
Tamam kankam, görüşürüz.
Semih saat sıfır sıfırda hmm, bir Mayıs oluyor kanka.
Yok bir şey.
Gelirim bir Mayıs'ta hediyemi almaya. Hadi bye.
Allah görüşürüz kanka. Three middle, three middle. Oo!
Düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Window.
Ya şey olmuş tane.
Jack is shot.
Oğlum Sage, what doing bro?
Ayakta kalan son oyun. Son otuz saniye.
Heaven'dan attı galiba ya. Göreceğiz ha.
Bro.
Heaven'dan attı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle sesim geliyor mu?
E, şu an geliyor. <laughs> Düştün mü?
Ha, oğlum bilgisayar dondu falan, kamera kapandı yayında, bir şey oldu.
<laughs> Pardon.
Şu hareketten sonra beni sıcak bastı Eray, çok gerildim şu an. Neyse kendimi affettireyim. Kendimi affettirecek tekrar atmalıyım. Size bu yaşananları unutturmak için ne yapabilirim? I push window. Tamam, bu unutturdu mu? Unutturdu mu? Chat. Çok hızlı reaksiyon verdim.
Oradan silahını almaya geleyim oradan ya.
Inhuman reaction verdim. Inhuman.
On it. It's caught six in the box, Jet!
Nice, nice.
Nice. Bir tane ortaya atladı yakın sana senin sağ duvarında. Double door.
Kafes açtı.
Double door var.
Kanka sanırım bugün A P L oynayamıyorum. Ayak yedi lan. Vurdum onu.
Oğlum.
Sebat, Tepat önünde. İki tane.
Evet gördüm.
Boys önünde.
Flash atıyorum.
Bir tane daha, bir tane daha.
Öldü bir.
Cypher de oradaydı. Cypher. İkisi orada,
Öldü.
O da orada.
ikisi orada, ikisi orada.
Oy.
Vay.
Oğlum bir şey diyeceğim. İlk maç diye böyle herhalde kanka. Toparladım şu an durumu. Şu an durumu toparladım bak.
Yok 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 yok. O da orada. Helal çöz.
Çöz çöz çöz.
Çözdüm değil mi lan?
Bizimki çöz.
Tape at lan. Öldü. <laughs> Tamam ya, ısınınca oynuyorum ben bu işi.
Koşar.
Can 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 can. Sage'in ultisi var.
Two A, two A, two A, two A. Heaven one.
Bir arka geliyor.
Ateş etmedi silah. Site. Ah ya. One heaven, one site. Ya ateş
Önümüzde duvar.
Kır duvarı.
etmedi. Elime silah, dash'ten sonra silah gelmedi ya.
Kır, oynama.
Pistolle gitseydim keşke. Ay ay. Basabilsem öldü.
You got blind, Omen.
Basılsa öldü yani.
Bekle. At paranoyu bir tane.
I'm blind.
Blind. Sight in heaven, Omen.
Heaven'dan vurdu. İki tane Heaven.
Double door arkası var.
Best operator player mi yoksa?
Bir tane B yönü var.
Best operator player mi yoksa?
One more mid.
Neler diyorsunuz? Neler diyorsun LEGOO? Ya s**tir lan, adam sağdan slow atıyor.
Bir tane önde.
Bana ne bakıyorsun?
Öldü.
Nice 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 nice.
Nice. Nice.
Adam burada arada. Heh, nice.
Öldü bir.
Bir tane daha öldü. İki tane daha var. Ah be. Jett smoke burada duruyorum. Denem smoke. Oğlum bu niye deneyelim oğlum? Banlanak mısın?
Ha, o da oradaymış.
Ne oğlum?
Reyna, Sage, drop last round. Nice bro. Nice.
You need to chill out, bro.
You didn't.
Yeah, okay, I am chill bro.
You.
C'ye girmiş olabilir.
Double door ulti aç. Double door ulti aç. Önünde Fois.
C'ye girdi C.
C C C C.
B T bile girmiş olabilir.
Buraya şey açtı ya, wall açtı.
Sol double door.
Ah be, nasıl lan?
Bozuk ya bu jet değil mi kanka?
Nice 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 nice.
Bozuk.
Jett'in bıçakları bozuk kanka ya sana.
Anasını.
<laughs>
Çekiliş yirmi...
Gülüşe bak, gülüşe bak.
Ne oluyor oğlum?
Anası motor çözüyordum, duvar öldü altına.
<laughs>
Harbiden çözüyordu, altına duvar kurdu, kendi çözdü.
Oğlum o nasıl bağırmak? Adam ne yaptı oğlum?
Köpeğe atıyorum Semih, köpeğe atıyorum. Attım ki. Ona. Aa, sol üstte, sol üstte, sol üstte. Atladı, atladı, atladı.
Left, left side, left side.
Sol, aynen orada atladı altına.
Körüm körüm.
Hile var mı?
Var.
Lan biri smoke'tan flash attı.
Yok.
Dur kuruyorum.
What? What?
Allah. Mid gelir, mid gelir. Dur dur dur.
Aa, one H P, one H P Omen. A-Link, only one A. Canı var onun altındaydı.
Burada mı?
Aynen, evet oradaydı en son. Öldü. Alif öldü, Alif.
Ya dinkledim ölmedi.
Ah be.
Ya Jett'i dinkledim duvardan niyeydi ya? Çok sıkıştık orada.
One H P, one H P. Nice.
C T biri. One heaven, one heaven. Burada ölüyoruz ki böyle.
Bait'te diyor beni de.
You're blind, Omen.
Öldü window.
Ah ya, elli
Ah.
Ya.
elli iki vurdum ya.
Oh my.
Shut the fuck up, shut the fuck up.
Omen, is this your first time playing Omen? Admit it.
Guys, just chill bro. Hey hey, why you so mad guys? Why you so mad?
I'm not mad. I, I didn't raise my voice.
We are in this game.
I'm
Hey bro. My first ranked matches bro.
I'm chill, bro. I don't know why you're yelling, Jet.
I'm flashing inside.
Evet, attı bir yer onun. B'de.
Bir öldü.
Teksin orada.
Ah be, ah be, ah be.
Sorry.
Oğlum vuramadım ya. Kafasına atsam bir tane yiyecekti. Çıktı C T. Helal. Entry frag LEGO.
Oh.
Entry frag yeah.
Biri C T. Double door gelir. Double door.
Good job guys. Evet abi.
Oy oy oy. Bir tane daha var. Nice.
Nerede? O öldü.
Ayak oyunları yaptık onlara. Körüm lan.
Burayı smokladım oraya.
Oğlum. İki, iki tane mid.
defusing.
Geçiyorum. Flash atıyorum.
Çözüyor. Deri ultiyle geri gitti.
Wall my back.
Deri ultiyle geri
Flash attım.
Evet.
gitti. Mid'den gelecek.
Mid.
Nerede?
Bir düşman kaldı.
Sen gelmiş. Ah be.
Bro.
Oğlum adam mid'de
Bra.
Nice try.
çok saçma bir şey oldu ya. One backside.
Onun
Careful, Sky, you're one H P.
Onu ne avradın? Two mid, two mid.
Oh my god.
Oh my god.
Shadow player, the shadow player.
Sky amazing player bro.
What? Oh, I am amazing player lan. C T, C T.
Ananı bacını. Adam
Oğlum Gambit yine yeniyor lan seni.
Oğlum dash attım.
Dur be kardeşim, maçtayız ya.
Ya, Ya dash attım ama arkadaşlar. Dash niye işlemiyor? Kaçtıktan sonra ölüyorum. At, Atmazdım yani.
Evet.
İşe yaramıyor.
Kings Reyna almış kafayı.
G G guys, G G.
Who needs healing?
İzle, abinin- abinin jeti izle.
Who needs healing? Who needs healing?
Bitti mi?
Dash işlem bitti kanka.
Gel be.
Görüşürüz Kanksler, karşımıza gelmeyin.
Kanka görüşürüz.
Ezici bir- ezici bir üstünlük alırız.
Belki aynı takıma geliriz lan. Belki aynı takıma geliriz.
Ezici bir üstünlük sağlarız. Hadi Allah'a emanet olun.
Aynen.
Kes lan.
Radiant, direkt Radiant oldum kanka.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz beyler. Oha oğlum birinci altı yüz puan bu gerçek mi?
User disconnected from your channel.
Şu an altı yüz puan mı birinci?
Oy Shadow'a bak. Ay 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 bro.
dört yüz puan Radiant direkt. kırk T L temiz. <laughs> Hmm.